5 gün sonra cenazesini buldum.
Allah bir daha göstermesin.
5 gün sonra cenazesini buldum.
Yüreğinize sağlık. Allah sizden razı olsun. Emeklerinize sağlık. Yapılan hizmetten çok memnun olduklarını söylediler. Ben de memnuniyetle bunları görme fırsatı elde ettim. İnşallah bundan sonra bütün bunlar göz önüne alınarak bakanlıklarımız sağ olsunlar gerekli araştırmaları yaparak bundan sonra nasıl şehirleşme nasıl olur? İnşallah en güzel örneklerini gösterecekler kendileri. Allah böyle bir afeti bir daha yaşatmasın, hiç kimseye yaşatmasın.